Herkese merhaba, ben Oben Gençalp. Bugün sizlerle birlikte e, uzun zamandır çok gelmek istediğim, çok görmek istediğim bir ülkenin çok görmek istediğim bir şehrindeyim. Bugün Tokyo'dayım. Evet, Tokyo'da şu an otelden çıkmak üzere hazırlıklarımı yaptım. Otelden ayrılıyorum. E, otelin biraz şehir dışında, yaklaşık bir otuz kırk dakika mesafede şehir merkezine. Tabii bunun avantajları da var. Avantajları, otel çok sessiz, çok konforlu, çok büyük. E, aynı zamanda otel tüm imkanlara sahip ve tabii ki havaalanına yakın. Aynı zamanda tren ve metro gibi, e, ulaşım araçlarına yakın. Dezavantajı dediğim gibi birazcık şehrin dışında olması ama Japonya gibi toplu taşımanın geliştiği bir ülkede hiçbir önemi yok. Asansör geldi. Asansöre girince biraz şaşırıyorsunuz. Türkiye'de alışık olduğunuz böyle hemen bir aynayla karşılaştığınız duvarların metalden yapılmış olduğu asansörlerden değil. E, sanki klasik bir Japon evinin klasik bir odasına girmiş gibisiniz. Bir oturma odasına gibisiniz. Harika bir dekor var. Tavanda bile asma bir lamba var. Bu arada hemen sağ köşede bir de acil durumlar için klozet var. Şimdi lobi katına indikten sonra ilk yapmam gereken şey elimdeki dolarları Japon yenine çevirmek. Çünkü özellikle ulaşım araçlarında onların otomasyonlarında sadece Japon yeni geçerli. O yüzden lobideki exchange, yani döviz dönüşüm odası <laughs> denilen yerdeki bu dönüşüm makinesine gidiyorum. Bizim A T M'ler gibi buna cebinizden çıkarttığınız dolar, euro, Kanada doları gibi global geçerlikteki paralardan bir tanesini veriyorsunuz ve size güncel kurla Japon yenini teslim ediyor. Şimdi göreceğiniz gibi. Burası zaten Japonya. Burada çok fazla başımıza böyle şeyler geleceğini düşünmesem de bence bu tarz sistemlerin en güzel yanı bir kere kazıklanmayacağınızı biliyorsunuz, dolandırılmayacağınızı biliyorsunuz. Elbette ki bankalarda zaten dolandırılma, kazıklanma gibi bir durum söz konusu değil ama yine de en az iletişimle, çünkü diline, kültürüne tamamen yabancı olduğunuz bir yerde gidip hatta bir bankada döviz bürosuna sıra beklemeden işte bu makinede bütün işinizi hallettiniz. Şimdi yaklaşık üç bin yedi yüz Japon yenimi de cebime koyduğuma göre öncelikle otelden çıkıp hemen otelin karşısındaki Yurikamome hattına binip buradan Shimbashi istasyonuna gitmem gerekiyor. Buradan bineceğim tren beni, e, doğrudan şehir merkezine, aslında bütün tren raylı ulaşımın merkezine götürecek. Şimdi öncelikle biletimi alayım tabii. Az önce bahsettiğim gibi Japonlar otomasyonu seviyorlar. Bakın bileti de buradan seçerken işte İngilizce dilini seçtim. Bilet satın al seçeneğine tıkladım. Burada ineceğim durağı soruyor bana. İneceğim durak bir numaralı durak, yani son durak olan Shimbashi istasyonu. Bir tane yetişkin bileti satın aldım. Şu makinalara para atma olayı çok eğlenceli değil mi ya? <laughs> Böyle bir oyun gibi.
Aldıklarımdan üstteki ince olan bilet, alttaki kalın olan da biletin fişi bu arada. Evet, Yurikamome hattı geldi. Yurikamome çok enteresan bir tren, e, sürücüsüz bir tren, aynı zamanda lastik tekerlekli bir tren. E, böylece minimum sarsıntı, maksimum rahatlıkla ve minimum gürültüyle devam ediyor. E, sürücüsüz olması da harika. Bu, bu arada bu şekilde, e, en ön vagonda camın önünde oturup bütün yolu seyredebiliyorsunuz. Ben bunu yapamadım çünkü maalesef doluydu. Size artık yan camlardan şehir manzarasını göstereceğim. Hat boyunca gerçekten çok güzel bir manzara var. Ee, yeşili çok güzel korumuşlar bence. Arada devasa gökdelenler, devasa binalar var ama yeşili güzel koruyorlar. Evet, istasyonuma geldim. Şimdi Shimbashi istasyonundan Ginza Line'a geçeceğim. Ee, Ginza Line'a geçtikten sonra da Ginza Line beni Shibuya'ya, yani şehir merkezine götürecek. Burada gerçekten ulaşım çok kolay. Bakın burada tabelaların üzerinde, birazdan daha yakından da göstereceğim size ama, e, tabelaların üzerinde hangi hatta bineceksiniz onun renkli bir logosu var. Yani numara okumanıza, yazı okumanıza bile gerek olmuyor. Sadece o rengi ve o amblemi gördüğünüz zaman nereye gideceğinizi çok kolay bulabiliyorsunuz. Bu arada merdivenlerde bile up ve down, yani yukarı ve aşağı gidecek insanlar için yönlendirme tabelaları olması harika. Tam karşımdan, e, Hayabusa geçti bu arada. Japonların kurşun treni. Evet, şimdi gördüğünüz gibi o sarı daire içindeki G harfini takip ediyorum. Ginza Line'a gidiyorum. Ve Ginza Line'a binmek için de yine Ginza Line'ın bilet otomatlarından biletimi alacağım. Yine Tokyo'daki bu metro istasyonlarının en güzel yanlarından bir tanesi büyük kapalı alanlar olduğu için buralar sadece bir ulaşım istasyonu değil, aynı zamanda küçük alışveriş merkezleri gibi değerlendirilmiş. İçeride alışveriş yapabileceğiniz mağazalar, giyim mağazaları, e, marketler ve aynı zamanda restoranlar, yemek yiyebileceğiniz alanlar da mevcut. Bence çok güzel. Özellikle soğuk havalarda, yağışlı havalarda buralar, e, insanların evinden işe geçerken, işten eve geçerken veya küçük buluşmalar sırasında zamanını güzel değerlendirebileceği noktalar haline gelmiş. E, Japonlar bu işi biliyor.
Ve burada yemeğinizi yedikten sonra en güzel şey suyunuzu içmek için para vermiyorsunuz. Burada su istasyonlarında hem ellerinizi yıkıyorsunuz hem de suyunuzu bardağınıza doldurup içebiliyorsunuz. Temiz içme suyu akıyor. Aynı zamanda da burada kağıt havlu, kağıt peçete değil, bildiğiniz gerçekten bez havlular var. Ve siz havlunuzu kullanıp onu kirli sepetine atıyorsunuz. Bence gerçekten güzel bir uygulama. Şimdi ben daha fazla oyalanmadan hemen Ginza Line'ın bu treni yakalayayım ve bununla Shibuya'ya geçeyim. Metro kalabalık. Ee, bu arada şu efsaneyi unutmak lazım. İşte Japonya'da metrolarda herkes kitap okuyor. Hayır, herkes kitap okumuyor. Evet, kitap okuyan insanlar da var ama birçok insan cep telefonuyla ilgileniyor. Ee, bu ayrı bir videoda konuşulur ama cep telefonuyla ilgilenmek <laughs> bence günümüzde abesle iştigal bir durum değil. Çünkü cep telefonlarından da zaten bilgiye ulaşıyoruz. Bunlar küçük cep bilgisayarları. Ve sonunda Shibuya istasyonuna geldim. Şimdi Shibuya istasyonunda trenden indikten sonra öncelikle gideceğim yer Sadık Köpek Hachiko'nun heykeli olacak. Evet, ben Hachiko'ya çıkmak için, e, tabelaları takip ediyorum. Bu arada metrolardaki uygulama trene binerken okuttuğunuz bileti size geri veriyor. Çıkarken biletinizi tekrar makineye sokuyorsunuz, artık bileti geri almıyorsunuz. Evet, şehir merkezine çıktım. Japonların, Tokyo'nun o bol tabelalı, bol ışıklı, tabii gündüz olduğu için şu an çok fazla ışıklar gözünüzü almasa da bol tabelalı, bol ışıklı, bol reklam panolu şehir merkezindeyim. Burası Shibuya Meydanı'nın hemen bir üstündeki kavşak. Ben biraz daha aşağı yürüyeceğim şimdi öncelikle. Şehir merkezine çıkınca ilk fark ettiğim şeylerden bir tanesi. Elimdeki biletin fişini atmak istedim ama herhangi bir yerde çöp kutusu yok. Evet, Tokyo'da dışarıda çöp kutusu yok. İnsanlar çöplerini evlerine götürüyorlar. Evlerine götürüyorlar çünkü insanlar dışarıdaki çöp kutularında başka insanlara kokusuyla, görüntüsüyle rahatsızlık vereceğini düşünüyorlar. Bu yüzden Tokyo'da şehir merkezinde çöp kutusu bulunmuyor. Aynı zamanda eğer çöpünüzü evde çöpe atarsanız ayrıştırıp atacağınız için bu hem doğaya hem ekonomiye bir katkı olarak görülüyor. Zekice. Şehir merkezlerinde özellikle toplu taşıma istasyonlarında bu emanet dolapları var. Yine otomatik sistem, otomasyon sistemiyle parasını buradan ödüyorsunuz. Ee, ödediğiniz parasıyla birlikte, e, bir dolabı kiralıyorsunuz ve ona yanınıza taşımak istemediğiniz çantanız, belki güneşli bir havada montla çıktıysanız montunuzu koyup gezmeye devam ediyorsunuz.
İşte tüm Japon filmlerinin başladığı veya bittiği nokta olan Shibuya Meydanı'ndaki kavşak. Buradaki cross kavşak, yani çaprazla geçiş yapılan yaya geçidiyle beraber bu alanda tam bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaya geçidi birbirini keser durumda, birbiriyle kesişir durumda. İnsanlar ışıkların yeşile dönmesiyle, kendileri için yeşile dönmesiyle beraber <laughs> evet, böyle bir kaosu andıran ama asla bir kaos oluşmayacak şekilde karşıdan karşıya geçiyorlar. Ve geldim, Hachiko heykelinin önündeyim. Evet, Hachiko heykeli Tokyo'nun buluşma noktalarından bir tanesi ve sadık dost Hachiko'ya da burada bir, e, vefa borçlarını ödemiş gibiler. Onun hikayesini de ayrı bir zamanda anlatırım ama gerçekten duygusal, gerçekten keyifli bir hikayeye sahip Hachiko. E, bu meydanda şöyle noktalar var. Bakın bank koymamışlar. İki tane demir boru var birçok yerde. Bunlardan birine oturuyorsunuz. E, yukarıda kalanı da sırtınızı yaslıyorsunuz. Böylece aşağı düşmüyorsunuz. Üzerine de kimse yatamıyor. Şimdi bu ünlü meşhur geçişten karşıya doğru, yaya geçidinden karşıya doğru geçiyorum. E, bakalım buradan itibaren şehir merkezine gireceğim. Burada neler göreceğim. Hemen şu sol karşıda dikkatimi bir kitap dükkanı çekti. İçeri girip bir şeyler çekmek istedim ama, e, sanırım burada çekim yapmak yasakmış. Gelip beni uyardılar. Şöyle kısaca bir etrafı sadece gösterebildim. Onun dışında da fazla bir çekim yapamadım. Fakat birçok manga kitabı mevcut. Evet, sokakta yürürken şemsiyeli insanlar görüyorum. Bu arada insanlar gerçekten çok şık giyiniyorlar. Gerçekten çok güzel giyiniyorlar. Hepsi parfüm kullanıyor. Hepsi çok güzel kokular saçıyorlar yürürken. Eee, kadınların giyimleri, erkeklerin giyimleri baştan aşağı, eee, beni hayran bıraktı açıkçası. Eee, şimdi yürümeye devam ediyorum. Bu arada tabii ki şemsiye taşıyorlar çünkü çok güneşli, çok sıcak ve bu konuda bilinçliler. Başlarına güneş geçmesini <laughs> istiyorlar ya da. Bir taraftan da sıcaktan dolayı dilim damağım kurudu. Bulduğum bir markete, ilk bulduğum markete girip su almak istedim. Markete girmişken şöyle size de rafları göstereyim. Her yerde deniz ürünleri var. Ee, deniz ürünleri çok fazla tercih ediliyor. Zaten ne tercih edecekler? Bir ada ülkesi burası. Aynı zamanda tarım alanları da gerçekten küçük. Fakat yiyeceğe ulaşmak, e, çok uygun fiyatlı. Kendi para birimlerine göre hesap ettiğimizde gerçekten çok uygun fiyata çok güzel şeyler yiyip çok güzel şeyler içebiliyorlar. Ee, saygı duyulası. Hemen marketten çıkıp yan taraftaki teknoloji mağazasına girdim. Burada da şöyle size bir etrafı göstereyim istedim ama burada da gelip beni uyardılar. Japonlar bu video çekimi olayına karşı biraz takıntılılar. Yani eğer açık havada bir sokakta, caddede etrafı çekmiyorsanız gelip iki dakika sonra uyarıyorlar. Ben size iPhone'ların fiyatını çekeyim istedim ama maalesef.
Buradan da bizim Türkiye'de milyoncu diye tabir ettiğimiz, alışkın olduğumuz mağazalardan bir tanesine geçtim. Bu mağazada gerçekten <laughs> çok ilginç şeyler var. Hava çok sıcak olduğu için böyle boyuna taktığınız, yüzünüze üfleyen fanlar mevcut. Bunlardan bir tanesini alıp Türkiye'ye getirmek isterdim ama sonradan unuttum. Maalesef dediğim gibi sokaklarda çöp kutusu olmadığı için elimde pet şişemle birlikte geziyorum. Neyse ki sırtıma sırt çantam var da sırt çantama attım. Yakındaki bir Starbucks'a girip onun çöpüne birazdan atacağım bunu. Bu arada dünya markalarının çoğu burada mevcut. Yani McDonald's'tan Burger King'e, Starbucks'tan, eee, işte Zara'ya, birçok markaya burada ulaşabiliyorsunuz. Öyle Uzak Doğu'da Japonlar kendi markalarını, kendi yiyeceklerini kullanıyor gibi bir algı oluşmasın. Alışık olduğunuz damak tatlarına da burada ulaşabilirsiniz. Alışık olduğunuz giyim tarzlarına da yine burada ulaşabilirsiniz. Ee, burada gençler bir sıraya girmişler. Ne olduğunu anlamadım ama yan tarafta bir müzik market var. Evet, otomasyon, otomatlar demiştik. Sokaklarda emin olun iki yüz metrede bir içecek dolapları, yiyecek dolapları var. Ee, yani bir bardak su almak için, bir şişe su almak, bir kutu kola almak için şeye girmek zorunda kalmıyorsunuz. Bir markete girmek zorunda kalmıyorsunuz. Şimdi bir telefon kulübesi gördüm. Çok ilgimi çekti. İçine girdim, baktım. Telefondan gerçekten ses geliyor. Ve bu sistemler çalışıyor. Bunları hala kullanıyorlar. Bence çok başarılı. Özellikle tam bir kulübe olması, e, hem nostaljik hem güzel görünüyor. Şimdi artık güneş tam tepeye çıkmadan önce benim bir an önce Meiji Tapınağı'na gitmem lazım. Zaten otelden çıkarken ikinci hedefim, e, Meiji Tapınağı'na gitmekti. Meiji Tapınağı'na bir otobüsle de gidilebilir ancak, e, ben yürüyerek gitmek istedim. Hazır Tokyo sokaklarını gezme şansım varken. Şimdi yavaş yavaş kuzeye doğru çıkmaya başlıyorum. Yine burada gördüğünüz bu otomatlardan su alıyorum ve kafama döküyorum suyu çünkü inanılmaz sıcak. Bir yerden sonra şehirde artık dükkanlar, evler bitti. Ben bu yolu, e, hızlı hızlı yürümeye başladım. Şu üst geçitten karşıya geçince Meiji Tapınağı'nın girişine ulaşacağım.
Hemen sağımdan Meiji Tapınağı'ndan gelen, eee, geleneksel kıyafetleriyle gelen, eee, birkaç tane Japon kadın gördüm. Çok hoş, çok güzel görünüyorlar. İmparator Meiji için yapılan bu tapınağa geldiğinizde adeta başka bir dünyaya girmiş gibi oluyorsunuz. Etrafta kuş sesleri, devasa ağaçlar, eee, sağınızdan solunuzdan akan dere, dereler, nehirler diyeceğim. Nehir için çok <laughs> küçük kalır ama, eee, akarsular, bu kuş sesleri bir anda o şehrin sıcak, yakan, güneşli atmosferinden bir cennete girmiş gibi oluyorsunuz. Şehrin ortasında inanılmaz bir alan. Eee, biraz daha yukarı doğru yürüyüp şimdi Meiji Tapınağı'nı görmeye gidelim. Yukarı doğru yürürken sağımda ve solumda bu varilleri gördüm. Açıklamasını okuduğumda İmparator Meiji'ye, eee, hediye edilen, eee, sanırım şaraplar veya başka tür içecekler. Soldakiler şarap ama bu sağdaki renkli olanlar içinde ne olduğunu tam anlamadım. Çok detaylı okumadım. Ama hemen sol tarafımda, eee, ülkenin her yerinden gelen, eee, şarapların olduğu çok güzel variller gördüm. Buradan yukarı doğru yürümeye devam edeceğim şimdi. Evet, sonunda tapınağın merkezine ulaştım. Hemen şu sol tarafta bir, e, güzel bir el yüz yıkama yeri yapmışlar. Oraya gidip birazcık yine yüzümü yıkamam lazım, biraz serinlemem lazım. Su bambulardan böyle kıl gibi çok ince akıyor. O yüzden böyle kana kana, e, elimi yüzümü yıkayamadım ama yine de, e, buradan akan serin su o güneşin altında geçirdiğim sıcak dakikaları biraz olsun rahatlatacak.
Şimdi bu tapınak burada yapılmış, İmparator Meiji'ye atfedilmiş fakat Meiji'nin mezarı burada değil bu arada. Bu sadece onun anısına yapılmış bir yer. Ee, insanlar gelip burayı ziyaret ediyorlar. Burada, e, enteresan bir gelenek uyguluyorlar. İşte bir tahtaya bozuk parayla tık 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 vurup, elleriyle alkış yapıp birkaç kere daha vurup, e, sonra o paraları o tapınağın içine atıyorlar. E, o paralarla toplanıp takıp tapınağın bakımı, tapınağın temizliği, düzenlenmesiyle ilgili işler için kullanılıyormuş. Ben yine onun fotoğrafını, videosunu çekmeye çalışırken hemen karşımdaki güvenlik görevlisi gelip beni çok nazik bir şekilde uyardı. E, bu arada uyarı yaparken de çok kibarlar. Yani genel olarak toplum olarak çok kibarlar, çok saygılılar. Elbette ki anormal insanlar her yerde olduğu gibi burada da vardır ama benim gördüğüm kadarıyla şu anda dünyada gezip gördüğüm ülkeler, şehirler ve toplumlar arasında sanırım Japonlar en kibarları. İmparator Meiji Tapınağı'nı ziyaret ettikten sonra artık, e, buradan da çıkıyorum. Şimdi geri dönüyorum. Geri dönerken etrafta tabelaların en çok hoşuma giden yanı, e, gerçekten çok basit anlaşılır olması. Hangi yöne hangi şekilde gideceğiniz, hangi otobüs hatlarını nerede bulacağınız. Bu arada bakın, yayalara kırmızı yanıyor. Bir tane bile araç geçmiyor ama kimse kendisini yola atıp karşıdan karşıya geçmeye çalışmıyor. Bu kurallara uyma mantığı sanırım insanları, bu insanları bizden teknolojik, bilimsel ve gelişmişlik olarak yüz yıl ötede yaşatıyor. Otele dönmeden önce hem bir şeyler yemek için şu alışveriş merkezine gireyim dedim. Hem de burada çok güzel bir manzara olduğunu fark ettim. Ee, Tokyo, uzaktan Tokyo manzarasını size bir de bu açıdan göstermek istedim. Ee, hava şu an çok sıcak ama rüzgar güzel estiği için burada çok fazla hissetmiyorum o sıcaklığı. Şehir gerçekten çok güzel görünüyor. Bence imkanınız olursa, hazır Japonya vizeyi kaldırmışken, eğer maddi imkanlarınız ve zaman imkanınız el veriyorsa gelin bu şehri görün, gelin Tokyo'da birkaç gün geçirin. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Tokyo'dan, Japonya'dan selamlar. Hoşça kalın. Keyifle, sağlıkla kalın.